Evet sevgili çocuklar, Ubeydi Gazi İlkokulu YouTube kanalı ugi T V'ye tekrar hoş geldiniz. Üçüncü sınıf matematik dersinde yine beraberiz. Ben Yıldıray Kiltan. Konumuz üç basamaklı doğal sayılarla eldesiz ve eldeli toplama işlemi yapmak. Birinci örneğimizi verince şimdi eldeli ve eldesiz arasındaki farkı da e, görmüş olacağız. Bunlar bazen karıştırılabiliyor. Eldesiz ve eldeli toplama yapılırken e, bu yönde hatalar yapılabiliyor. İlk örneğimizi yapalım önce. Ondan sonra ben size aradaki farkı söyleyeyim. Biliyorsunuz biz toplama işleminde birler, onlar, yüzler basamağını sırayla birler basamağından başlayarak işlemleri yapıyoruz. Şimdi üç ile beşi toplayalım birler basamağında. üç, beş daha sekiz. sekiz sayısı ondan küçüktür. Bunu unutmayalım. Onlar basamağına geldik. sıfır ile yediyi topluyorum. sıfır, yedi daha yedi. Buraya yazdığım yedi de ondan küçük. Yüzler basamağına geldim. beş, iki daha yedi. Bu da ondan küçük. Basamaklarda topladığım sayılar ondan küçük ise biz buna eldesiz toplama işlemi diyoruz. Bunu unutmayalım. Bir daha söylüyorum. Basamaklarda topladığım sayılar eğer ondan küçük ise biz buna eldesiz toplama işlemi diyoruz. Diğer örneklerimiz eldeli işlemler. Şimdi onları dikkatlice izleyelim. Beraber de yapalım. Siz de içinizden söyleyin. sekiz, iki daha on. on nedir? İşte ondan ona eşit ya da ondan büyük olacak eldeli olması için. sekiz, iki daha on olduğu için biz bu toplama işlemine eldeli toplama diyoruz. Evet. Devam edelim. sekiz, iki daha on. on sayısının, bakın on sayısının burası birler basamağı, onun sıfırını yazıyoruz. Buna diyoruz ki elde var bir. Elde biri buraya ekliyorum. Devam ediyorum toplama işlemine. Baştan tekrarlıyorum. sekiz, iki daha on. onun sıfırını buraya yazdık. Elde biri de yukarıya onlar basamağın üzerine not ediyoruz. Devam ediyoruz toplama işlemine. dokuz, yedi daha on altı. Burada bir de eldemiz vardı. Bunu da ekleyeceğiz. on yedi. on yedinin yedisi. Yine elde bir diyoruz. Onu da buraya yazıyoruz. on yedi. Bakın buraya yazdım. on yedi. on yedinin yedisini ait olduğu onlar basamağına yazıyorum. bir, elde biri buraya ekliyorum. Şimdi topluyorum. iki, üç daha beş. Bir de elde vardı. altı. Evet. Bu işlemimizin sonucu altı yüz yetmiş. Aynı şekilde diğer örneğimize geçelim. Birler basamağından başlıyoruz yine. altı, beş daha on bir. on birin birler basamağını buraya yazıyorum birini. Elde biri de buraya ekliyorum. Devam ediyoruz. iki, altı daha sekiz. Bir de eldemiz vardı. dokuz. dokuz ondan küçük olduğu için artık buraya bir şey yazmıyorum. yedi burada var. altı boş. Altında bir sayımız yok. Çünkü ikinci sayımız iki basamaklı. yediyi de buraya yazıyorum. Bunun da cevabı yedi yüz doksan bir. Devam edelim işlemlerimize. sekiz, altı daha on dört. on dördün dördünü buraya yazıyorum. bir, elde bir. Devam edelim. beş, yedi daha on iki. Bir de eldemiz vardı. on üç. on üçün üçünü, on üçün bu üçünü yazdım. Elde bir var yine. Elde bir de ek buraya koyuyorum unutmamak için. Devam edelim. dört, iki daha altı. Bir de elde vardı. yedi. Cevap yedi yüz otuz dört. Bu örneğimize geçelim aynı şekilde. beş, dokuz daha on dört. on dördün dördünü buraya yazıyorum. Bu biri elde bir olarak sıradaki basamağa ekleyeceğim. Devam edelim. bir, sekiz daha dokuz. Bir de elde vardı on. Bakınız onun sıfırını buraya yazdım. Elde biri buraya ekledim. Devam ediyorum. üç, bir daha dört. Bir de eldemiz vardı burada beş. Cevabımız beş yüz dört. Şimdi alt alta üç tane toplama işlemi yapalım aynı şekilde. Burada yaptıklarımızın bir farkı olacak. Ona dikkatli izleyelim. dokuz, yedi daha on altı. beş daha yirmi bir. yirmi birin biri. Şimdi yirmi bir yirmi birin birini yazdım. Elde iki var. ikiyi unutmamak için buraya yazıyorum. Sayılarımızı toplayalım. dört, dokuz daha on üç, üç daha on altı. Elde iki vardı burada. on altı, iki daha on sekiz. on sekizin sekizi, elde bu sefer bir var. Bakınız on sekiz yazdım. sekizini oraya aldım. Eldesi burada bir. Buraya ekledim. Devam ediyoruz. iki, bir daha üç, bir de elde var dört. Cevabımız dört yüz seksen bir. Son örneğimize geçelim. Buraya da dikkatli izleyin. yedi, sekiz daha on beş, beş daha yirmi. yirmi, yirminin sıfırını buraya yazıyorum. Elde iki var. Elde ikiyi sıradaki basamağa ekleyeceğim. sekiz, altı daha on dört, yedi daha yirmi bir. iki de eldemiz vardı. yirmi iki, yirmi üç. Şöyle yazalım. yirmi üç. yirmi üçün üçünü buraya yazdım. Elde yine iki var. Buraya ekleyeceğim onu sıradaki basamağa. dört, üç daha yedi. bir daha sekiz. iki de elde vardı. on. Şimdi işlemim bittiği için buraya ben on yazıyorum. dört basamaklı bir sayı çıktı. Bu sayı da bin otuz sayısı. Evet, izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunlarla ilgili yine bol bol alıştırma yaparsanız öğrendiklerinizi pekiştirirsiniz. Teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.